Herkese merhaba. 19 Ocak Pazar günü sabah saatlerinde Ay Terazi burcunda seyahatine devam ederken ilişkilerde uyum ve dengeyi sağlamak isteyebilirsiniz. Mantık ve duygular arasındaki dengeyi koruyarak daha etkili bir şekilde hareket edebilirsiniz. Ayın Plüton'a olumlu açı yapması nedeniyle duygularınızı kendi içinizde saklamak isteyebilirsiniz. Sağlık olarak ise bel bölgesi ve böbrekler hassas olabilir. Öğlen saatlerinde Venüs ve Satürn gezegeninin Balık burcunda kavuşması, Merkür'ün bu iki gezegene destek açısının olması nedeniyle maddi olarak uzun vadeli yatırımlar yapmak isteyebilir, güvenilir ciddi bir ilişki arayışında olabilirsiniz. Alışverişler ve sanatsal faaliyetler için keyifli zamanlardır. Güneşin ay düğümlerinde olumlu açısının olması, ortaklaşa yapılan projelerde hedeflerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Akşam saatlerinde Ay'ın Jüpiter ile olumlu açısının olması nedeniyle sosyal çevrenizdeki arkadaş ve dostlarınızla hayattan keyif aldığınız, mutlu olduğunuz, yardımseverlik yaptığınız ve yurt dışı konularında şanslı olduğunuz bir zamanı gösteriyor. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın.